Merhabalar, günaydın. Ay Akrep Burcu'ndaki yolculuğuna devam ediyor. Bugün Dolunay günü, netleşme günü, muhasebe günü, gerçeklerle karşı karşıya kalma günü. Ay enerjisini Mars'tan aldı ve Satürn'e doğru taşıyor. Ama bu Satürn'e taşıma evresinde önce Güneş'e bir karşı karşıya gelecek. Yani hedeflerle, planlarla, ruhumuzla, hedeflerimizle, işimizle, gücümüzle bir e, muhakeme yapacağız duygusal anlamda. Çünkü yolunda gitmeyen bazı şeyler var. Düzenlemek istediğimiz, netleştirmek istediğimiz, e, işin içinden çıkmak istediğimiz bir durum var. Şimdi akrep böyle e, kaynayan bir kazan olmuş olduğu için ve yoğun da bir enerji getirmiş olduğu için e, artık buna bir dur demek isteyeceğiz. Çünkü bir on beş günlük süre içerisinde düşündük, taşındık, konuştuk, anlamaya çalıştık, çözmeye çalıştık ve bir enerji biriktirdik. E, bu enerjinin artık e, ya yeter, tamam artık ben elimden geleni yaptım. Bundan sonra artık en kötü kararlardan beterdir kararsızlık gibi de düşünerek bir karar aşamasına geçeceğiz. E, sonra e, gün içerisinde e, Ay Satürn'e kontak kurmayacak ama e, Merkür ve Plüton arasında bir e, açı gerçekleşecek. Şimdi e, Boğa burcu yani güvenlik e, alanlarını korumakla ilgilidir. Yani kendi alanından çıkmak istemeyen, kendi huzur e, huzurundan, konforundan taviz vermek istemeyen bir e, aslında yapı. E, aslında askeriye gibi sistemler içerisinde Merkür'ün mesela bir Boğa burcu e, işte bir amir tarafından <laughs> yönetiliyor olması da güzel bir şey. Çünkü koruma vurgusu çok yüksek olduğu için değerlere sahip olmak e, ve kalın kalın düşünmek. Yani geç anlamak, belki de geç uygulamak, geç e, sindirmek, e, stratejiyi doğru kurabilmek adına e, yavaş düşünmek bu, bunları getirir. Fakat şimdi böyle bir dolunay var. Bir Merkür e, durumu söz konusu. Merkür'ün de Boğa'ya geçmesi söz konusu. Ama Plüton'dan da alınan bir kare açı var. Şimdi burada bize Plüton neyi söylüyor? Diyor ki Kova arketipi özgürlük ve toplumsallıkla ilgilidir. Gerçeklerle alakalıdır. İleriye dönmekle ilgilidir. Ama boğa hep olduğu yerde sabit. Yani toprak haniyi düşünün. Ee, değişim yok. Ee, artık bunun kırılması lazım. Şimdi Uranüs etkili bir güneş olduğunu da düşündüğümüz için değişiklikler, kırılımlar e, olacak. Yani bir, bir şey değişecek. Bu çok net. Verdiğiniz bir karardan vazgeçebilirsiniz. Aldığınız uygulamaktan, e, yorulduğunuz bir karar olabilir bu. E, yani hayata dair bakış açınızla ilgili bugüne kadar size hizmet etmeyen durumlar, koşullar olabilir. Bu bir yer değiştirme, bu bir e, ev değişimi, çevre değişimi, her şey olabilir. E, ama önemli bir e, sizde ferahlık yaratacaktır. Yeni bir enerji alanının doğmasına sebebiyet verecektir. Yani bugün gökyüzü bize diyor ki kararını ver ve artık bir yol ayrımına geç.
Konunun içeriği her ne olursa olsun. Ee, açık bir bayansanız kapanmak, kapalı bir bayansanız açılmak, yurt dışında yaşıyorsanız memleketinize dönmek, memleketinizde yaşıyorsanız yurt dışına gitmek, ee, bir ilişkiniz varsa bitirmek, bir ilişkiniz varsa güzel bir şekilde sonuçlandırmak. Şimdi yani radikalliğin anlamı, hani burada özellikle olarak hani değişik uç örnekler veriyorum. Uranüs ve Plüton etkisinden dolayı. Yani hiçbir şeyin hayatınızda eskisi gibi olmayacağı bir e, yaşam akışına kanalize olmakla alakalı diyorum. Daha da fazla abartmayayım diyorum konuyu. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Yarın inşallah görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.